Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz arkadaşlar psikoloji. Psikolojinin en önemli konularından birini işleyeceğiz arkadaşlar. Psikolojinin yöntem ve teknikleri. Şimdi üç tane yöntemimiz var. Betimsel yöntem, deneysel yöntem, bir de istatistiksel yöntem. O yüzden arkadaşlar önemli bir konu. Dikkatlice dinlerseniz çok sevinirim. Her zamanki gibi arkadaşlar yavaş yavaş derse geçelim. Şimdi ilk yöntemimiz neymiş? Betimsel yöntem. Neymiş betimsel yöntem? Neden sonuç ilişkisi kurulmuyormuş? Tekrar ediyorum. Neden sonuç ilişkisi ne yapmıyormuş? Kurmuyormuş. İncelenen olayların açıklanması ve tanımlanmasında neyi kullanıyoruz biz? Betimsel yöntemi kullanıyoruz. Betimsel yöntem de kendi içinde ayrılıyor arkadaşlar. İlki neymiş? Test ve anketmiş. Neymiş test ve anket? Belirli bir sorunla ilgili olarak geniş kitlelerin düşüncelerini öğrenmek. Tekrar ediyorum. Belirli bir sorunla ilgili olarak geniş kitlelerin düşüncelerini öğrenmek. Anahtar kelimeler. Yazılı soru formlarıyla bilgi toplanmasıdır. Mesela bir bireyin ilgisi, tutumu, zekası, yeteneğini ölçmede kullanılır arkadaşlar. Geldik mülakat, diğer adıyla görüşme. Karşılıklı konuşmalarla bilgi toplanmasına dayanır. Klinik psikologların kullandığı bir tekniktir. Detaylı bilgi toplamak olanaklıdır. Diyelim ki arkadaşlar bir ebeveyn çocuğuyla ilgili sorunlar yaşıyor ve gidiyor işte psikolog ya da psikiyatriye bu konuyu görüşmeye. Psikolog ya da psikiyatri direkt bireyin kendisini görmek ister. Çünkü böyle görüşmenin daha sağlıklı olacağını düşündüğü için. O yüzden de burada kullanılan teknik neymiş arkadaşlar? Mülakat, diğer adıyla görüşme. Şimdi arkadaşlar diğer tekniklerle devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tekniklerle devam edelim. Vaka incelemesi, diğer adıyla arkadaşlar olay incelemesi. Arkadaşlar vaka incelemesi Freud'un bilinçaltı çözümlemelerinde de kullandığı bir yöntemdir. Klinik tedavide kullanılır. Bireyin geçmiş yaşantıların araştırılmasıdır. Çünkü benim bir davranışı anlayabilmem için onun neyine bakmam lazım? Geçmişine dönüp bir bakmam gerekiyor. Şimdi geldik gözleme. Gözlem kendi içinde ikiye ayrılıyor. Doğal gözlem ve sistematik gözlem olmak üzere. Doğal gözlem neymiş? Olayın kendi fiziki şartları içerisinde izlenmesidir. Davranışı hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. Gözlemci izlediğini ne yapmayacak arkadaşlar? Fark ettirmeyecek ve hiçbir şekilde bunun tekrarı arkadaşlar yapılamıyor. Yani şöyle düşünebilirim. Mesela gizli kameralar buna örnek verilebilir arkadaşlar. Geldik sistematik gözleme. Sistematik gözlem neymiş? Yer, zaman, koşullar gözlemci tarafından belirleniyor. Olay kurgulanıyor. Arkadaşlar burada da olaya müdahale yok. Ve doğal gözlemin sakıncaları kısmen de olsa ne yapıyor? Gideriyor.
Mesela buna ne örnek verebiliriz? Reklamın tüketici tutumları üzerine etkisini araştırmada, üniversitedeki başarıların saptanmasında sistematik gözlemi ne yapabiliriz arkadaşlar? Kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar en önemli konu deneysel yönteme geçeceğiz. Biliyorsunuz çok soru geliyor. Bağımlı, bağımsız, kontrol ve deney grubundan. Oradan arkadaşlar püf noktaları anlatıp örnekler vererek de deneysel yöntemi bitireceğiz. Deneysel yöntemle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deneysel yöntemi Ö S Y M'nin sorma ihtimali çok yüksek. O yüzden arkadaşlar dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Şimdi deneysel yöntem neymiş? Neden sonuç bağı kurarak değişkenler arasındaki ilişkiyi inceler. Neymiş? Neden sonuç bağı kurarak değişkenler arasındaki ilişkiyi inceliyormuş. Dörde ayrılır. Bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol grubu ve deney grubu. Şimdi bağımsız değişken neymiş? Sonuç üzerinde etkisi olan değişken. Bağımlı değişken bana sonucu veren değişkendir. Kontrol grubu deney dışı bırakılan, deney grubu da arkadaşlar deneye dahil olan gruptur. Şimdi Ö S Y M genelde soruyu verir. İşte buradaki bağımlı değişken, bağımsız deney ve kontrol grubu hangisidir diye sorar. Şimdi bir tane örnek vereceğim. O örnekten çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi atıyorum ben yorgunluğun, yorgunluğun başarı üzerine etkisini araştıracağım. Tamam mı? Yorgunluğun başarı üzerine etkisini araştıracağım. İki tane grubum var. Bu birinci grubum olsun. Bu da benim ikinci grubum olsun. Şimdi ben diyorum ki birinci gruba, siz dışarıda top oynamayın, siz sınıfta oturun. Bunlar birinci grup ne yapmış arkadaşlar? Sınıfta durmuşlar. İkinci gruba da diyorum ki siz gidin. O istediğiniz kadar oynayın, hoplayın, zıplayın, serbestsiniz diyorum. Yani bunlar atıyorum gittiler, top oynadılar. Sonra arkadaşlar ben iki grubu atıyorum sınava tabi tuttum. Şimdi arkadaşlar burada başarılı olan grup hangi grup olacak? Birinci grup olmayacak mı? Çünkü yormadım onları. Hiç yorulmadılar. Herhangi bir efor sarf etmediler değil mi? Daha dinç oldular. E top oynayanlar daha çok yorulmadılar mı? Değil mi? O yüzden benim buradaki deneyin dışında bıraktığım grup, yani kontrol grubu hangisi olacak? Birinci grup olacak. E benim yorduğum grup, çünkü yorgunluğu ben araştırmıyor muyum? E yorduğum grup hangi grup olacak? İkinci grup. O zaman da ikinci grup deney grubu olmayacak mı? Geldik bağımlı ve bağımsız değişkene. Arkadaşlar bağımsız değişken neydi? Sonuç üzerinde etkisi olan değişken. Sonuç üzerinde. Şimdi ben burada önce bir bağımlı değişkeni bulayım. Ben bu deneyde sonuç olarak neye ulaşmak istedim? Başarıya değil mi? E, bağımlı değişken neydi? Sonucu veren. O zaman başarı benim için ne olacak arkadaşlar?
Bağımlı değişken olacak. Çünkü ben bu deneyde başarıya ulaşmak istiyorum. Peki bağımsız değişkeni tekrar ediyorum. Sonuç üzerinde etkisi olan değişken. E, başarının üzerinde etkisi olan değişken hangisi oldu? Yorgunluk olmadı mı? O zaman yorgunluk da ne olacak arkadaşlar benim için? Bağımsız değişken olacak. Bu kadar arkadaşlar. Genelde de soru tarzı evet arkadaşlar son yönteme geçiyoruz. İstatistiksel yöntem. Buradaki en önemli konu korelasyon arkadaşlar. Neymiş korelasyon? İki ya da daha çok değişken arasındaki ilişkiyi inceler. Neden sonuç bağı kurmaz? Burası önemli. Neden sonuç bağı kurmuyormuş? Korelasyon değerleri artı eksi bir ile sıfır arasındadır. Korelasyon değerleri eksi bir ile artı bire yaklaştıkça ilişki artarmış. Burada da verdim arkadaşlar. Neymiş? Korelasyon değeri artı bir ya da eksi bire doğru geldikçe ilişki ne oluyormuş arkadaşlar? Artıyormuş. Peki sıfıra doğru yaklaştıkça ne oluyormuş arkadaşlar? İlişki azalıyormuş. Arkadaşlar mesela bu sorular şöyle olabilir. Diyelim ki Ö S Y M şöyle sorabilir. Aşağıdakilerden hangisinin korelasyon değeri en yüksektir? Diyelim ki ben buraya eksi sıfır nokta doksan dedim. Eksi sıfır nokta yirmi dedim. Eksi sıfır nokta ya da eksi demeyin buna. Eksi elli dedim. Şimdi diyelim ki diyecek ki sana aşağıdakilerin hangisinin korelasyon değeri en yüksektir? Arkadaşlar püf noktası şu. Eksileri kapatıyorsun. En yüksek olan rakam hangisi burada? doksan. O yüzden de arkadaşlar korelasyon değeri en yüksek olan ne olacak? doksan. Peki korelasyon değeri en düşük olan hangisi olacak arkadaşlar? Yine sayıya bakıyorsun yirmi. Yani bu tür sorularda eksiler sizi yanıltmasın. Ne yapacaksınız hemen? Eksiyi kapatacaksın. Korelasyon değeri en yüksek olan hangisi? En büyük sayıyı alacağım. Korelasyon değeri en düşük olan hangisi diyeceksin? En düşük sayıyı alacaksın. Bu kadar. Ö S Y M daha önce bunu sordu. Püf noktası şu. Hemen eksileri kapatıyorsun. Şimdi arkadaşlar korelasyon kendi içinde üçe ayrılıyor. Pozitif korelasyon, negatif korelasyon ve nötr korelasyon olmak üzere. Şimdi arkadaşlar tahtayı hemen silip hemen ona geçiş yapacağım. Evet, korelasyon üçe ayrılır dedik arkadaşlar. Pozitif korelasyon, negatif korelasyon ve nötr korelasyon. Şimdi arkadaşlar pozitif korelasyon neymiş? Değerlerin birlikte artıp birlikte azalması. Neymiş? Değerlerin birlikte artıp birlikte azalması. Örnek ne demişiz? Tekrar öğrenme. Bakın arkadaşlar. Tekrar ne kadar çok artarsa öğrenme de o kadar artar. Ya da zeka ne kadar çok yüksekse başarı da o kadar yüksek olur. Bunlar arkadaşlar pozitif korelasyon örnekleri. Geldik negatif korelasyona. Değerlerden biri artarken biri azalacak ya da biri azalırken diğeri artacak. Örnek ne dedik? Uykusuzluk, dikkat. Bakın uykusuzluk ne kadar çok artarsa dikkat de o kadar düşer arkadaşlar. Bakın biri artarken biri ne oldu? Azaldı. Ya da ne kadar çok tembellik yaparsan başarın o kadar ne olur arkadaşlar? Düşer.
Geldik nötr korelasyona. Değerler arasında hiçbir ilişki olmayacak arkadaşlar. Hiçbir alakası olmayacak. Mesela ben kızıl saçlıyım. Bütün kızıl saçlar felsefe öğretmenidir diyebilir miyim? Bir alaka var mı aralarında? Tabii ki de yok. Ya da uzun boylu olmakla ressam olmak arasında bir ilişki olabilir mi? Bir alaka bulabiliyor musunuz mesela? Bulamıyorsunuz. Nötr korelasyon da bu arkadaşlar. Buralardan da soru geliyor. Dikkat edin. Bugünkü konumuz psikolojinin yöntem ve teknikleriydi. Arkadaşlar buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Lütfen dikkatlice dinleyin ve bol bol arkadaşlar soru çözün. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başarı her daim ama her daim yanı başınızda olsun. Görüşmek üzere.